Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda P U B G Mobile'de M dört T D M vs atacağız. Ee, biliyorsunuz bundan önceki V S videomuzda kazanmıştık. Umarım bu V S videosunda kazanırız diyorum ve laf fazla uzatmadan V S'mize geçiyorum. Evet arkadaşlar, sonunda odamızı bulduk. Biraz uğraştırdı ama bulduk. Umarım M dört V S atar rakip. Deniyorum deniyorum çünkü herkes M yirmi dört atıyor. O yüzden bir M dört lazım abi artık. Arkadaş bu aralar millette bir M yirmi dört hastalığı var ya. M yirmi dört atıyor. Hiç kimse M dört atmıyor. Ya da bana denk gelmiyor büyük ihtimalle de. Bakacağız. Dur, karakter yakınlaştı. Abi şu bug'a niye giriyor ki ya bu oyun? Şu karakterin böyle kendi kendine bir yanda yakınlaşması çok saçma. Oğlum hala yakın lan. Ha dur, bakış açısı şu taraftaymış. Bu eskiden diğer tarafta değil miydi ya? Bunların yerleriyle oynamışlar herhalde. Ha, sonunda M dört oynayan birisi. Tamam, güzel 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 güzel. Sonunda M dört fight ya. Ah be. Güzel. Orada iyi kaçtık. Canımızı topladık en azından. bir bir. Güzel. Oo, çok kötü oynadım. Bayağı kötü oynadım burada.
Güzel. Biraz arkadaşlar şarjım da az ya, o yüzden. Oy. Açıyı alarak iki S hiç mermi yemeden. Güzel. Ya şurayı bak, şu konteynerin olduğu yerdeki f- Ya abi çıkma ya. Abi bunu yapmayın abi. Niye çıkıyorsun? Neyse dur, başka V S'ye geçelim arkadaşlar, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, ikinci V S'mize geçtik. Bakalım neler olacak. Şöyle başlasın. Hep de görelim bakalım. Lan ayda yılda bir M dört arkadaşlar V S attık dedik. Onda da rakip çıktı. Şansa işte. Umarım bu çıkmaz. Hadi bakalım. Güzel aldık. İlk kilimiz hayırlı olsun abi. Güzel, ikinciyi de aldık. O H S gitmesi işe yaradı o başta. Güzel. Ulan buradan vuraydım var ya.
Bak benim ona yapacağımı o bana yaptı. Bu arada bomba atmıştı değil mi? Güzel. Canını sanki o bombayla ben azaltmış mıyım? Niye bu kadar kolay öldü? Headshot. Oy. Güzel, sağlam aldım. Güzel. Oynuyoruz arkadaşlar ya. Zaten bu da çıkarsa artık videoyu bitiririm çünkü herkes çıkıyor abi. Ay bir mermi kaldı arkadaşlar. Bir mermi bakın. Adamı bir mermi kala vurdum. Oy. O sondaki E S'nin o tatlılığı, o sesi. Çok kötü yedim. Oy. Efsane refleks. Efsane hareket yaptım vallahi.
Oo, güzel yattı. Güzel yattı da ben orada normalde farklı bir şey yapacaktım. Bak istediğimi yapamayınca oldu. Oy, üç S. üç S arkadaşlar, biraz abartı bir tepki vermiş gibi mi oldum ama bilmiyorum. üç S. Adamı H S manyağı yaptım. <laughs> Lan oğlum bu nasıl pozisyondu ya? Nasıl vuramadım? Adamı H S manyağı yaptım lan. Lan. Lan fark edemedim ya. Diğer taraftaymış. Ben yani o H S'lerden sonra V S benim için tamamdır abi yani. O headshot güzel aldım. Ben bunu var ya beş de yaptırmazdım ha normalde. Aga be. Kötü öldük. Ha yine üç S attım, köşeye geçti vallahi. Bak bu köşeden o soldan sağa doğru iyi oynuyorum bayağı. Orada eğimim bayağı iyi oluyor. Ters gelmiyor yani. Orada efsane oluyor abi. Nerede bu? Lan?
Lan buradaymış. Ulan mermi atamadım adam akıllı. Bu tarafa ne ara geçti bu ya? Oy. O üç H S'nin yerini tutmasa da bu da çok tatlıydı. De yani en azından arkadaşlar sonunda adam akıllı V S attık, siz ona bakın. Canım bayağı az ama. Lan. <laughs> Oğlum adam sürekli yere yatıyor da. Ben abi o pozisyonda bir yere yattım, adam da sürekli yere yatmaya başladı. O çok kötü oynadım. <laughs> Oradan alaydım var ya Q C S'nin. Sabit bir de fena olurdu. Hadi bakalım. Nerede? Gördüm. Bak şimdi. Oo güzel aldı. Bak güzel aldı. Bir şey demeyeceğim. Güzel aldı. Ben de bir bombayla almayı deneyeyim mi bunu? Lan be. on yapmamaya çalıştıracaktım da onu yaptı yine de adam. Neyse güzel, on altıya on kazandık ama. Şöyle bloğumuza dönelim arkadaşlar ve videomuzu bitirelim. Çok keyifliydi bence. Güzel V S'ydi yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.